Mutfağın olmazsa olmazlarından olan yapışmaz tavalar.
Yanmaz yapışmaz, kolay temizlenebilirliğiyle öne çıkan teflon tavalar neredeyse her evin olmazsa olmazı.
Teflon tavalar mutfağın en sevilen eşyalarından biri. Çünkü yiyecekler bunların yüzeyine yapışmıyor. Ancak bunun yanı sıra tercihler arasında çelik ve bakırdan oluşan tencere ile tavalar da yer alıyor. Günümüzde hemen hemen her evde bulunan teflon tavalar vazgeçilmez tavaların arasında yerini alıyor. Fakat teflon tavalar yüzeyinde oluşan çizikler insan sağlığına zararlı olabiliyor.
Hepimizin mutfaklarında teflon tavalar bulunuyor. Peki hangi durumlarda bu tavalar sağlığımızı tehdit etmeye başlıyor?
Fafon hiç olmaz. Ve bir nev istiller de var mahşuştu. İki bela yani degendeler özüne yani kaşıqdan tifallar bu baxasan cızılı fe o rengi qaxar, o rengi dakşini. Fe biz rengi dakşindiği zaman asıl istilkoda yoktu bu. Ama fafında da olmaz. Bunlar bilsen tefaül var mavad gider ma'daya hastalıklar yapar bizim için müşkül eder.
Sağlıklı tencere ve tavaların neler olduğu sorusunu yanıtlayan Kerkük Denetim Şubesi Müdürü Zülfikar Haydar şunları kaydetti.
Tavsiyemiz hasab kanun sıhha amma bu. Bunlar gerek istil kullansılar. Bu istil ne demektir? İstil mavad var içinde yani xapt olunmaz. Yani katılmaz diye yemekten, kaşıqdan, çamçaydan mesela bunlar xapt olmandalar. فبلار bir pek şekilde qala. فبز دائما يعني millete de nasihatimiz budur ve mata'ime de nasihatimiz budur بأنه هنا فافون قبل دارخ إن مواد مغشوشة ki استخدام ederler من الأواني والجدران ki yemek yapılar içinde. فبunun en önemli bir şekilde şeyi istihdam etmeğe şeydi, istillerde.